Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, bugün sizlerle birlikte Gacha Life oynuyoruz. Yani Gacha Life'daki karakterlerimi göstereceğim. Şimdi bu benim. Gördüğünüz kadarıyla işte bu benim. Bu Mira diye en sevdiğim bir tane arkadaşım. Şimdi diyeceksiniz acaba diğer gözü nasıl? Şu yandan görüyorsunuz Mira yazan yere bakın ve gözü öyle. Ama ben gene de çıkarayım siz anlayın. Böyle. Normal göz. Tekrar kapatalım. Hemen. Bu da Belinay. Benim yine okula gideceğim bir tane arkadaşım. Deneme olarak gitmiştim. Şimdi onu boş verin. Böyle işte bu da böyle küpeleri var. Güzel işte. Bu da Melike. Bunu da böyle işte bu da iyi bir kız. Bu Mert. Gördüğünüz kadarıyla çok tatlı. Bu da benim kardeşim. Kardeşim kendini çok beğenir. Zaten ben de onu beğenir yaptım. Bu da Muhammed. Gördüğünüz kadarıyla kafasına şapka takıyor. Peki neden takıyor? Çünkü kafası çok sade olduğu için ben de bir tane şapka takayım dedim. Taktım. Bu da Mehmet. Gördüğünüz kadarıyla Mehmet yazan yere bakarsanız diğer gözü kırmızı. Eğer bulamadıysanız gösteriyorum. Gördünüz değil mi? Şimdi tekrar takıyoruz onu. Şimdi geçtik buraya. Bu annem. Kuyruğu farklı, işte bilmem nesi farklı. Aman neyse siz kuyruğunu boş verin, ben öyle yapmışım o zaman. Bu da benim arkadaşım Beyza. Bu da benim bir tane daha arkadaşım. Bu da Aymira. Gördüğünüz kadarıyla. Bu da Feride, annemin arkadaşı. Bir tane. Ama yüzünde yara var maalesef. Bu da annemin arkadaşı bir tane, Kadriye adı. Şimdi bunu çıkarırsak gördüğünüz kadarıyla normal ama öyle taktım. Devam ediyoruz. Bu da benim İrem ablam. İ- İkinci ismi Ceren. İlk ismi de İrem. Bakın bu da Ahmet. Ahmet aslında böyle işte ne bileyim sıkıcıdır. Oyun bozandır pardon. Oyun bozandır. Öyle. Bu da Mina. Okuldaki en gıcık kızdır ama ben öyle yaptım. <laughs> Bu Ateş. Yeni gideceğim okulun öğrencisi. Bu arada gördüğünüz kadarıyla bir tane gözü çizik. Şimdi saçını dağıtırsam bulamam. Tuğsem. Bu benim en sevdiğim arkadaşım. Gözünde şimşekler çakıyor işte, üstünde şey var. Böyle bir arkadaşım. Bu da Mina'nın tam tersi Meryem. Gördüğünüz kadarıyla çok şeytana benziyor. Bu da en gıcık olduğum arkadaşım Diyar. Çok konuşur. Neyse şimdi ondan bahsetmeyelim. Bence çok tatlı ama.
Evet. Bugünlük bunları anlatacaktım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atın ve bildirimlerinizi açın. Eğer on like gelirse bu, bu Gacha Life'ın nasıl oynandığını size öğretebilirim. Hepinize görüşürüz.